Bugün bahsedeceğimiz tedavi yöntemi derin transkranial manyetik uyarım tedavisi adını verdiğimiz, beynin derin yapılarına nüfus eden, kafatasının dışından müdahale eden ve manyetik alan aracılığıyla beynin çeşitli alanlarının aktivitesini arttıran ya da azaltan, beynin bazı alanlarını hızlandıran ya da yavaşlatan bir tedavi yönteminden bahsediyoruz. Başın çevresinde yaratılan manyetik alan aracılığıyla beynin içinde sinir hücrelerinin çalışmasını düzenleyebiliyor. Herhangi vücuda giren bir elektrot yok burada. Herhangi bir cerrahi işlem değil, bir anestezi gerekmiyor. Bazen kafa derisinde uygulama sırasında biraz rahatsızlık hissedilebiliyor. Ancak gerekli ölçümler yapıldıktan sonra kişide hangi alana uyarım verileceğini sağlık memuru, teknisyen arkadaşlarımız ya da doktor arkadaşlarımız belirledikten sonra bu başlık ya da bobin diyoruz buna, başın çevresine oturtuluyor. Cihazdan kişiye özel ayarlar yapılıyor. Bu ayarlar aracılığıyla beynin bazı alanlarının aktivitesini arttırmak ya da istediğimiz bazı alanların aktivitesini azaltmak mümkün. Yaklaşık 20 dakika, bazen 30 dakika kişiye uygulanacak protokole göre burada uyanık halde oluyor hasta. Bir uygulama yapılıyor. Genelde gün içinde yapılabiliyor. Sonrasında herhangi bir sersemlik hissi olmuyor. Kişi normal günlük aktivitesine dönebiliyor. Dünyada giderek artan sıklıkta uygulanan bir tedavi ve araştırma sonuçları özellikle başka tedavilere, yani bilişsel davranışçı terapiler, ilaç terapileri, bunlara direnç gösteren, tedavide zorlanılan vakalarda bir umut olabileceğini gösteriyor. Teşekkür ederim.